Merhaba çocuklar. Dersimiz ikinci sınıf hayat bilgisi. Konumuz dinliyorum. Dinlemek ne demektir çocuklar? Dinlemek bir kere öğrenmenin temel kuralıdır. Bunu unutmayın. Eğer öğrenmek istiyorsanız dinlemelisiniz. Özellikle de öğretmeninizi dinlemelisiniz. Biz ilk başta kimi dinleriz? Annemizi babamızı dinleyerek konuşmayı öğreniriz değil mi? Onların söylediklerini tekrar etmeye başlayarak konuşmayı öğreniriz. Bakın ilk annemizi babamızı dinledik. Okula başladık. Öğretmenimizi dinlemeye başladık ve konuları öğrenmeye başladık. O yüzden öğrenmek istiyorsak dinlemeliyiz. Zaten iki tane kulağımız, bir tane ağzımız var. Demek ki iki kere dinleyip bir kere konuşacağız. Hemen bilgi notumuza bakalım. Öğretmenimizi ve arkadaşlarımızı dikkatli bir şekilde dinlemeliyiz. Konuşan kişinin yüzüne bakmalı ve asla sözünü kesmemeliyiz. Bakın bu dinlemenin en önemli kuralıdır. Niçin öğretmenim derseniz, bir konuşmacının yüzüne bakıp onun sözünü sonuna kadar kesmeden dinlediğinizde konuşmacıya yapabileceğiniz, gösterebileceğiniz en büyük saygıyı göstermiş olursunuz. Çünkü konuşmacı kendisine bakan gözler, sözünü kesmeyen insanlar arar. Dolayısıyla saygı göstermek istiyorsak, karşımızdakine değer verdiğimizi göstermek istiyorsak onun konuşmasının bitmesini beklemeliyiz ve ona dinlediğimizi göstermenin tek yolu da onun yüzüne bakmaktır. Bunu unutmayın. Dinlerken başka işlerle uğraşmamalı, konuşmacının dikkatini dağıtmamalıyız. Şimdi bir gün sınıfınızı tahtaya çıktığınızda konuşurken arkadaşlarınıza bakın. Mutlaka sizi dinlemeyen, başka işlerle uğraşan, yanındakiyle konuşan arkadaşlarınızı göreceksiniz. Ve tahtadan yerinde oturan arkadaşlarınız o kadar net gözüküyor ki bazen öğrenciler şunu düşünür. Öğretmen orada konuşuyor ya da arkadaşım konuşuyor ama benim burada ne yaptığımı göremez. Halbuki tahtadan her şey o kadar net gözüküyor ki çıktığınızda bir deneyin isterseniz. Kimin ne yaptığını, kimin sizi dinleyip dinlemediğini çok net görebilirsiniz. O yüzden öğretmeniniz de olsa, arkadaşınız da olsa onun konuşması bitene kadar onun yüzüne bakın, sözünü kesmeyin, başka işlerle uğraşmayın ve konuşmacının dikkatini dağıtmayın. Eğer çok önemli bir şey söyleyecekseniz, yani o e, konuşmacının anlattığı şeyle alakalı ve ona bir katkı sağlayacaksa, o konuşmanın daha akıcı bir şekilde geçmesini sağlayacaksa konuşan kişiden izin isteyerek siz de fikrinizi söyleyebilirsiniz. Yoksa direkt konuşmaya dalarak o öyle değil böyle olmalıydı ya da şu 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 şöyle olmalıydı dediğiniz zaman hem konuşmacının dikkatini dağıtmış olursunuz hem de konuyu bölmüş olursunuz. Sizin yapmanız gereken şey konuşmacının konuşması bitene kadar dinlemek. Eğer dediğim gibi çok önemliyse parmak kaldırıp izin isteyerek dahil olabilirsiniz. Evet, karşımızdakini dinlemek ona olan saygımızı gösterir. Siz de öğretmeninizi seviyorsanız o ders anlatırken hiçbir şeyle ilgilenmeden tek yapacağınız şey onu dinlemek. Bu hem öğretmeninizi yormayacaktır hem de sizi başarıya ulaştıracaktır. Bunu unutmayın. Etkinliklerimiz var aşağıda. Onlarla devam edelim. Evet çocuklar, ilk etkinliğimiz aşağıdaki noktalı yerlere verilen kelimelerden uygun olanını yazarak cümleleri tamamlayalım demiş. Bu arada bu cümleleri tamamladığımız zaman da dinleme kurallarını öğrenmiş olacağız. Yani tamamladıktan sonra dikkatlice okuyalım. Buradaki kuralları da öğrenelim. İlk cümlemiz öğretmenimiz konuşurken onu ne yapmalıyız? Dinlemeliyiz demiş. Ama nasıl dinlemeliyiz? Dikkatlice dinlemeliyiz. O halde buraya ne yazıyoruz? Dikkatlice. Böyle bir etkinlikle karşılaştığınız zaman çocuklar, yukarıdaki kullandığınız kelimelerin üstüne bir çizgi çekerseniz o kelimeyi tekrar kullanmak, kullanarak yanlış yapmış olmazsınız. Aynı zamanda geriye kalan yani kullanacağınız kelimeleri de daha net görürsünüz. Evet, ikinci cümlemiz arkadaşımızı dinlerken onun nokta nokta bakmalıyız. Ne yapmalıyız? Yüzüne bakmalıyız. O halde alttaki boşluğa da ne yazıyoruz? Yüzüne. Üçüncü cümle konuşan kişinin nokta nokta kesmemeliyiz. Neyini kesmemeliyiz? Tabii ki sözünü kesmemeliyiz. Buraya da sözünü yazalım. Konuşmacının dikkatini ne yapmamalıyız? Dağıtmamalıyız. O halde buraya da dağıtmamalıyız yazacağız. Cümlenin sonuna nokta koymayı da unutmayalım. Konuşmalarımızda nokta nokta ifadeleri kullanmalıyız. Ne ifadeleri kullanmalıyız? Nezaket ifadeleri kullanmalıyız. Yani anahtarlarımızı unutmayalım. Konuşma ve dinleme nokta nokta iletişimin önemli unsurlarıdır. Konuşma ve dinleme sözlü iletişimin Önemli unsurlarıdır. O halde sözlü iletişim kurduğumuz zaman konuşmacı da dinleyici de kurallara uymalı. Konuşan kişiyle aynı nokta nokta olmayabiliriz. Aynı fikirde olmayabiliriz. O halde buraya da fikirde yazalım. Ama aynı fikirde olmamamız ona saygı göstermeyeceğimiz, dinlemeyeceğimiz anlamına gelmez. Bunu da unutmayalım. Evet, bir diğeri konuşmacının dikkatini nokta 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 davranışlardan kaçınmalıyız. Konuşmacının dikkatini dağıtacak davranışlardan kaçınmalıyız. Buraya da dağıtacak yazalım. Bir diğeri her türlü sorunumuzu nokta nokta çözebiliriz. Her türlü sorunumuzu ne yaparız? Konuşarak çözebiliriz. O yüzden iletişim önemli. Buraya konuşarak yazıyoruz. Konuşmacının sözü bittikten sonra nokta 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 ne yapabiliriz? Konuşmacının sözü bittikten sonra biz konuşmalıyız. Evet, diğeri kendimizi nokta nokta kişinin yerine koymalıyız. Kendimizi konuşan kişinin yerine koyduğumuz zaman zaten bütün sorunları ne yapmış oluruz? Çözmüş oluruz. Biz konuşurken nasıl ki bizi dinlenmek, dinlenmemizi, yani karşımızdakilerin bizi dinlemesi, sözümüzü kesmemesi, dikkatimizi dağıtmamasını istersek biz de birilerini dinlerken nasıl kendimiz için istiyorsak onun için de öyle yapmalıyız. Evet, geriye ne kaldı bakın. Dikkatlice konuşan dağıtmamalıyız, dağıtacak nezaket sözünü sözlü konuşarak konuşmalıyız fikirde ve yüzüne çizdik. Geriye sadece ne kaldı? Kurallara kaldı. Onu da aşağıdaki cümleye iletişim kurarken dinleme ve konuşma kurallarına uymalıyız. Evet çocuklar, böylece nasıl iletişim kuracağımızı, nasıl konuşacağımızı ve nasıl bir iyi bir dinleyici olacağımızı öğrenmiş olduk. Sizden ricam, tekrar söylüyorum. Kim olursa olsun, isterseniz arkadaşınız, isterseniz hele hele ki öğretmeniniz konuşurken lütfen onun sözü bitene kadar kesmeden dikkatlice dinleyelim. Bir dahaki dersimizde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.